Merhaba arkadaşlar. Bugün bahçemizde erik topluyoruz. Kışın kompostosu çok güzel oluyor ve ayrıca da kuru kuru yemesi de çok güzel oluyor. Bunları da dilerek kurutacağız. Erikler de bu sene çok fazla olmuş. Ağaçlar meyvesini tutamamış. Kırılmışlar. Size uzaklardan da göstermek istiyorum.
Topladığım eriklerin üzerinde olan kuru yaprakları ve çöplerini temizleyeceğim. İçindeki yumuşak olanları da ayıracağım. Bunlardan kurutma yapılmıyor. Çünkü bunlar bıçakla kesildiği zaman içindeki sıvılar yere akıyor. Erikte güzel bir görüntü olmuyor. Sert olanlar hurma gibi kuruyorlar. Eriklerimi yumuşak ve sert olarak ayırdım. Bunlardan da erik marmelatı yapacağım. Eriğin marmelatı da çok güzel oluyor. Kahvaltılarda ister ekmeğe sür ye, istersen de keklere, pastalara kullan. Onun da videosu kanalımda var. Oradan da bakıp izleyebilirsiniz. Bu erikleri 3-4 su yıkayıp ondan sonra da
dilerek kurutacağız. Kuru kuru yemesi de çok güzel oluyor.
Yıkadığım erikleri iki yerinden bıçakla çizik atıyorum. İçinin suları daha fazla dışarı çıkmasın diye çok fazla çizik atmıyorum. İki tane çizik de buna inanın yetiyor. Daha önce de kuruttum. Gerçekten de çok güzel kurudu. Hurma gibi kuruyorlar. Bu eriklerden kışın istersek komposto yapabiliriz. İstersek de öyle de yiyebiliriz. Kilo vermemize yardımcı oluyor. Hem de sindirimi kolaylaştırıyor. Biraz yumuşamış eriklerden de yaptım. Onlar hiç güzel olmadı. Serdiğim yere yapıştı kaldı. Daha sonra daha sert erikten yaptım. Onlar daha çok güzel oldu. Önemli olan bu işlemi erikler sertken yapmak. Bu erikler çok sert. Bitinceye kadar böyle devam edeceğim.
İkişer çizik attığım eriklerimi bahçeme bir örtü sererek kurutma işlemine geçeceğim.
Erikleri üst üste gelmeyecek şekilde serdim. Bir bardak kadar ev yapımı sirkenin içerisine bir yemek kaşığı zeytinyağı koydum. Zeytinyağı ve sirkenin kokusunu pek sevmiyorlar. Üzerine sinek gelmesin diye bu sirkeden sepeleyeceğim. Arada da her tarafı güneş alsın diye hareketler yaptıracağım. Sirke kokusu hepsine gitsin. Bu halde bunu kurumaya bırakacağım. Ben bu yöntemi Dazkırılı Ayşe Hanım'dan öğrendim. Ona da buradan kucak dolusu sevgilerimi ve selamlarımı gönderiyorum. Biraz önce sinekler konuyordu. Ama şimdi sinekler sirkenin kokusundan transit geçiyorlar. Eriklerimi bu halde kurumaya bırakıyorum. Arkadaşlar, bıçakla çizikler atarak güneşe koyduğum erik bugün 3. günü bayağı kurumaya başladı. Kuruyunca da azalıyorlar sanki. Yakından da göstermek istiyorum. Daha içinde yumuşak olanları var. Bazıları da bayağı kurumuşlar. Arada da bunları aktarırsam daha çabuk kuruyacaklar. Eriklerimiz 10-12 gün sonra bu kadar güzel pırıl pırıl tam hurma gibi kurudular. Ben bunları ara sıra şöyle hareketler yaptırdım. Beze yapışmasınlar diye. Söylediğim gibi erikler çok sulu olursa beze akıyorlar. Erikler hafif sert olursa böyle güzel hurma gibi de kuruyorlar. Şimdi bunları saklama aşamasına geçiyorum. Eriklerimi topluyorum. Elimde şöyle cam kavanozlarım var. Eriklerimi bunlara dolduracağım. Arkadaşlar, ister cam kavanoza koyabilirsiniz. İsterseniz bez torbalara da koyabilirsiniz. Böylece saklayabilirsiniz. Yiyeceğimiz zamanda birkaç defa yıkayıp ondan sonra da bir tel süzgeci alıp suları süzüldükten sonra da yumuşacık hurma gibi yemesi oluyor.
Sindirimi kolaylaştırıyor, bağırsakları çalıştırıyor. Gerçekten de faydalı bir meyve. Erikleriniz varsa mutlaka değerlendirin. Bunları böylece yerleştirerek saklama işlemine geçeceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olup bildirim zilini de açarsanız çok memnun olurum. Size de kolay gelsin diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, iyi günler.